Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cube Craft'ta e, mini game oynayacağız. Baş, e, oyuna girelim ve başlayalım öyleyse. E, bu kanalda attığım ilk video olacak. Gelecek videolar atacağım çoğunlukla. Hadi o zaman e, mini game oynayacağız bugün. Hadi bakalım. Başlıyorum. Umarım da kazanırız. Şöyle girelim. Arkadaşlar bu arada e, açıklamaya e, oyun ismimi falan atacağım. Arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz Minecraft'ta. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Mini Wars. <clears throat> Oynamak isteyen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben dönüş yaparım büyük ihtimal. Abone olursanız çok sevinirim. Ve aa, düşürme. Düşürme arkadaşlar. Düşmemeliyiz. Hayır, düşmemeliyiz. Düşmemeliyiz. Abo, ok yağdı. Arkadaşlar ok yağdı ya. Bu biraz bunu bilmiyordum maalesef. Ben fazla oynayan bir insan değilim. Kaç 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 kaç, vurdum ona bayağı. O ölmüştür arkadaşlar. Şuna da vur. Ne oldu? Oku tek mi atıyor? Galiba oku tek atıyor ya. Olsun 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 olsun. Bugün bir iki tur oynarız belki ya da bir tur oynarız. Belli değil arkadaşlar. Aha burada yerler kırılıyor böyle. Düşmeyelim. Bu maç kazanmaya çalışacağım da hala sıfır puanız. Biraz sıkıntı olabilir. Kırılıyor. Az vallahi kaldı. Şu, geç şuna. Geç şuna, kırılıyor. Aa, aşağı düş. Ölmediğim için oyun kazandı sayılıyor. Güzel. Çok iyi. Bunda da aha buz. Çok güzel bir atlayış yaptık arkadaşlar. Çok güzel bir maçı kazandık. iki puan olduk. Güzel. Birinci dört puan yetişebiliriz inşallah. Hadi bakalım. Wow, lazer. Değmedim ama. Değmememe rağmen oyun kaybetti saydı. Bu ne ya? Bu oyun çok laflı da değil ki. Onu tek blok sayıyor ya. Doğru. Tek blok sayıyor.
Tamam. Tamam. Aynen o hangi neydi ya onun ismi, o neydi? Puan bulamadım arkadaşlar ya. Birinci altı puan oldu. Birinci otuz altı yaptı. Nasıl geçeceğiz biz onu? Zor olacak. Geçemeyebiliriz. Hadi bakalım. Basitti. Kolaydı. Ez win. Ez. Doğru arkadaşlar, unuttum. Ben ee, onu köylüye vermemiz gerekiyordu. Arkadaşlar. Ben bunu hiç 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 hiç, hiç bilmiyorum. Bak. Ee, hadi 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 hadi. Çık çık çık. Aa, koyamadım ya. Zordu biraz. Koysaydım kazanacaktım. Hadi bak. Dur şuradan. Çıkalım, süre bitmeden. Çık. Atla. Arkadaşlar galiba bu maç kazanamayacağız gibi görünüyor. Turuncu buradadır. Arkadaşlar vallahi Boss Game'i kazanalım bari. Boss Game'i bilirsiniz zaten. Lapis diyor. Lapis, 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 lapis. Lapis, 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 lapis. Of, of, lapis bulamadık ya. Bunu kimse bulamadı galiba. Bak dört puan çok kötü ya. Arkadaşlar. Oo.
Maymun ne yapıyorsun?
Aşağı düştük. Ya. Böyle de olmaz ki. Cidden çok kötü oynuyorum ya. Yani hadi arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Hiç güzel oynamıyorum. Ve arkadaşlar isterseniz ee, şey yapacağız. Daha büyüyemiyoruz biz. Herkes aldı çünkü. Şu yeşili de büyüsün, pembeli de. Aşağı atlamak istiyorum. Ee, oynayalım isterseniz. Evet. Ben normalde daha güzel oynuyordum yani arkadaşlar. Hadi bir tur daha oynayalım bu, bu bugün. Ee, bir tur daha oynadıktan sonra bitirelim. Bir de arkadaşlar isterseniz e, Survivor açacağım. Onda oynayabiliriz yani. Hayatta kalma Survivor açabiliriz yani isterseniz. Bunu da söylemiş olayım. Hadi başlasa da keşke maç. Ley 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 ley. Hadi yarım saattir koşuyoruz. Başlat şu maçı. Adamın karizma, adam da yakışıklıymış. Biz daha yakışıklıyız arkadaşlar. Aa, Mini Wars. Kıbır. Şunu şuraya çekelim orada. Tıklayamayız ama sıkıntı olabilir. Burada kartopu yapmamızı istiyor kardan adam. Ace game. Kolaydı.
Evet, evet arkadaşlar, geldim. Sesini kapatmam gerekiyordu da kısa süreliğine. Ee, o yüzden sesini kapattım. Şimdi geri geldim. Devam edelim. Hop. Uy, düşürdüm. Güzel. Hayır. Hayır ya. Olsun olsun. Ya güzel olsun. Ne yapalım arkadaşlar? Mobilden zor oluyor.
Sonunda bitirdim arkadaşlar. Az kalsın bitiremiyordum, kaybediyordum. Ben bunda bayağı iyiyim yani, kaybetmeyeceğimi düşünüyorum. Hı. Şöyle bir taktiği var. Şöyle bir yerde durursanız kazanırsınız. Öyle. Ben bu maç kazanmayız ama çok çok kötü oynamadık ya. Kır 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 kır. İki tane yetmedi. Arkadaşlar iki tane ya. Bir, bir saniye iki saniye daha olsaymış yaparmışız. Neyse önemli değil. Şu turu bitirelim. Bugün de ne yapalım ya maalesef. Ama bomba kimde, bomba kimde? Ben yakalanmamamız lazım. Hayır. Lobideyim.
Büyük
Bitirdik bunu da arkadaşlar. Güzel. Hadi bakalım. Bunu kazanırsak ikinci olabiliriz. üç puan veriyor. En sevdiğim, en sevdiğim. Çık çık çık. Zaten taktiği var.
Evet, konuşmayı unuttum arkadaşlar vallahi. Ee, abi bu maçı kazanabiliriz aslında. Blok kırma maçı. Benim tatlım yakınlardan başlar. Hızlıca gelişebiliyorsunuz oyunu. En fazla bloğu biz kıracağız inşallah. Da en yüksek biz gözüküyoruz galiba. Evet. Şu an en yüksek biziz. Bunlar ne ya? Oo, iki yüz elli veremem. iki yüz elli gold'um yok ki. Altı veremem. Arkadaşlar üç puan aldık. on bir puanız. Vallahi on bir puanla bitirdik. Güzel bayağı. Ve bugünlük bu kadar yeter bence arkadaşlar. Ee, isterseniz yine e, Minecraft sunucusu açıp hayatta kalma oynayabiliriz. İstediğiniz gibi yani. İsterseniz de devam ettirebiliriz mini game'leri. Başka bir şey. Yani siz istediğinizi yazın. Ben ona göre onun videosunu çekerim. Şunu bir bitirmeye çalışayım da. Bitirmek istiyorum, dur. Neyse boş verin arkadaşlar. İyi günler dilerim. Görüşürüz.